Bismillahirrahmanirrahim. Ahsenul Kasas. Estağfirullah. Elif, Lam, Elif, Lam, Mim, Ra. Bu Yusuf suresi kıssaların en güzelidir. Anlayasınız diye Kur'an'ı size Arapça indirdik diye başlıyor Kur'an ayetleri Yusuf suresinde. Yusuf suresinde Peygamberlerimiz aleyhissalatü vesselam, aleyhisselam hepsinin kıssaları ayrı ayrı yerde zikredildiği halde Yusuf suresinde Yusuf aleyhisselamın kıssası tek bir yerde geçer. Ve İbrahim aleyhisselamın oğlu İshak, İshak'ın oğlu Yakup, Yakup'un oğlu Yusuf. Yakup aleyhisselamın 10 tane bir başka kadından oğlu vardır. Rahile isimli hanımından ise Yusuf ve Bünyamin doğmuştur. Yusuf'a ayrı bir özen gösterir, ayrı bir değer verir Yakup aleyhisselam. Kardeşleri kıskanırlar. Çünkü Yusuf aleyhisselam onların yaptığı küfürleri, kötü şakaları sindiremez ve babasına şikayet eder. Bundan dolayı ona öfke ve kin beslerler. Yusuf aleyhisselam bu duygular içerisinde bir rüya görür. Rüyasında 11 yıldız, 11 gezegen, güneş ve ay kendisine secde ederler. Babasına sabah olunca bu rüyayı anlatır. Babası der ki, sakın rüyanı kimseye anlatma, seni kıskanırlar. Kimse bilmesin ama Allah seni seçecek, sana rüya tabirini öğretecek ve sen hak yolunda hizmet edeceksin der. Kardeşleri bir gün plan kurarlar. Babasından Yusuf Aleyhisselam'ı isterler. Kıra gidelim, piknik yapalım, oynayalım. Yusuf'u da yanımıza ver, o da gezsin, eğlensin, o da sıkılmasın. Babası korkar. Babası korkar. Yusuf'u kurt yemesinden korkarım der. Ve istemeyerek de olsa Yusuf'a müsaade eder. Çünkü Yusuf Aleyhisselam'ı da ayarlamışlardır. Git babandan izin al, seni gezdirmeye götüreceğiz diye. Alırlar Yusuf'u, dağlara götürürler. Orada bir plan kurmuşlardır. Kuyunun başına gelince Yusuf Aleyhisselam'ı öldürmek isterler ve dövmeye başlarlar. Biri döver, diğerine verir. O döver, diğer kardeşine atar. Kan revan içerisinde ölmek üzereyken vicdana gelirler de biri der ki öldürmeyelim, kuyuya atalım.
Ve kuyunun başına getirip Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atarlar. Kuyu derindir, içeride biraz su vardır. Yusuf Aleyhisselam ağlar, sızlar, kuyudan çıkamaz. Bırakmayın beni der. Ben size ne kötülük yaptım. Yalvarır, yakarır. Onlar hilelerini babalarını ispat etmek için bir hayvan kanına Yusuf'un gömleğini sürerler, getirirler, babalarını ağlayarak derler ki baba bizi affet, biz Yusuf'u koruyamadık, Yusuf'u kurt kaptı, parçaladı ve biz onu kurtaramadık, orada kaldı der. Babası gam ve keder içerisinde Yusuf'un gömleğini koklar. Fakat içinden bir ses der ki bu nasıl bir kurt? Yusuf'u parçalamış da gömleğini parçalamamış. Anlar bir hile olduğunu ama bir şey diyemez evlatlarına. Yaşlıdır, gidip arayacak hali de yoktur. Ve oralardan kervanlar geçerken bir de bakarlar ki kuşlar uçuşuyor, burada su vardır diye dönüp gelirler. İsmaililerden kervanlar ve kuyunun başına gelince kovayı sarkıtınca içeriden bir çocuğun sesi duyulur. Bir çocuk var, bir çocuk var derler. Çocuğu da çıkartırlar kuyudan ve Mısır'a giden kervana ucuz bir fiyatla köle olarak satarlar. Ben köle değilim, benim evim Kenan ilinde, beni götürmeyin dese de Yusuf'u kimse dinlemez ve Mısır'a getirirler. Mısır'da köle olarak satılırken Aziz'in karısı ve kendisi çarşıda gezerken köle olarak satılan Yusuf'u görürler. Züleyha'nın hoşuna gider bu çocuk, bunu alalım evlat edinelim der kocasına. Aziz de onu alır evine götürür ve Yusuf'u besleyip büyütmeye başlarlar. Yusuf çok yakışıklı, çok güzel bir delikanlı olur. Ay yüzlü bir delikanlıdır artık. Ve öyle bir güzel hasleti vardır ki efendisinin sözünden hiç dışarı çıkmaz. Yapılan ihsanı, iyiliği asla unutmaz. Fakat Züleyha'nın günden güne Yusuf'a olan aşkı artar ve ondan gam ve hevesini almak için Yusuf'a kendisini teklif eder. Yusuf Aleyhisselam, ben Allah'a sığınırım. Ben bana iyilik yapmış efendimin evinde onun namusuna, iffetine nasıl el uzatırım? Ne olur beni böyle bir imtihanla imtihan etmeyin, bana bunu yüklemeyin. Zindanlar benim için hayırlıdır der. Bu işi yapmaktansa. Yine bir gün Züleyha Yusuf'u yalnız bulduğunda ona saldırır. Yusuf Aleyhisselam kaçar. Kaçarken gömleğini arkadan yırtarken kocası içeri girer. Gömleği yırtılmıştır Yusuf'un.
Züleyha iftira eder. Bana saldırıyordu senin bu beslediğin, büyüttüğün çocuk diye Yusuf Aleyhisselam'ın kendisine zarar vermek üzere saldırdığını iddia eder. Hakim olan kadınlardan biri duyar olayı. Der ki eğer gömleği arkadan yırtılmışsa Yusuf haklıdır. Gömlek önden yırtıldıysa Züleyha haklıdır. Anlarlar ki olay Züleyha'nın dediği gibi değildir. Yusuf Aleyhisselam'ı zindana göndermek için plan kurarlar. Kadınlar duyar olayı, Züleyha'nın arkadaşları, dostları, komşuları duyunca kınarlar. Evinde besleyip büyüttü, delikanlıya göz koyar mı insan diye dedikodular başlayınca Züleyha bütün kadınları evine davet eder. Ellerine birer bıçak ve birer meyve tabağı verir, meyveleri soymalarını ister. O sırada da süslediği, giyindirdiği Yusuf'u huzuruna çıkması için çağırır. Yusuf geldiğinde kadınlar şaşkınlıktan bir melek görmüş gibi ellerini keserler. İşte sizin kınadığınız budur der. Beni kınıyordunuz ya, şimdi kendi ellerinizi kendiniz kestiniz. Olaylar büyüyünce zindana atılır Yusuf. Yusuf'la beraber iki kişi daha zindana atılmıştır. Biri Saki'dir. Krala içki sunan sakilerden biridir. Biri de zavallı bir insan zindana atılmış ve Yusuf'la arkadaş olurlar. İkisi de bir gün rüyalarını anlatırlar Yusuf'a. Biri der ki ben kralın huzurunda yine üzüm sıktığımı, şıra yaptığımı ve onları sunduğumu görüyorum. Yusuf Aleyhisselam ona der ki evet buradan kurtulacaksın ve yine krala sakilik yapacaksın. Ama o çıktığın zaman beni ona anlat, suçsuz masum olarak kaldığımı bilsin. Diğer arkadaşı da der ki ben başımda ekmek taşıyorum, ekmekleri kuşların yediğini görüyorum. Yusuf Aleyhisselam der ki sen yarına kalmayacak, buradan çıkarılıp idam edileceksin, başının etlerini kuşlar yiyecek, bunu sana söylemek zorundayım. Rüya tabiri öğretilir Yusuf Aleyhisselam'a. Allah ona hikmet vermiştir ve insanları Hakka davet eder. Mısır'daki kral ve kahinler putlara taparlar, Firavun'a taparlar. Allah elçisi olan Yusuf Aleyhisselam ise ben atalarımın dini üzereyim. İbrahim'in, İshak'ın, babam Yakup'un dini üzereyim. Tek olan Allah'tır diyerek La ilahe illallah tevhid dinine o bilir ve ibadet eder. Aradan zaman geçer, kral bir rüya görür. Rüyasında kralın, Mısır kralının rüyasında 7 iri semiz inek, 7 zayıf ineği, arık ineği yer.
Ayrıca kral başaklar görür. Tane tane başaklar görür. Buna bir anlam veremez. Kahinlerine anlatır. Kahinler derler ki bu karışık bir rüya. Biz bunu yorumlayamayız. O sırada Saki'nin aklına gelir. Zindanda biri var, bana müsaade edin, ben gideyim, yorumunu yaptırayım size der. Yusuf Aleyhisselam'ın yanına gider. Kralın rüyası bu, kahinler çözemedi. Sen bunu bilirsin ey Yusuf, tabir et de kralın katında değerin artsın der. Yusuf Aleyhisselam söyledin mi der, beni buradan haberdar ettin mi kralı? Hayır, unuttum der ama bugün söyleyeceğim. Ve Yusuf Aleyhisselam rüyanın tabirini o adamla gönderir. 7 sene bolluk olacak. Ardından 7 sene kıtlık olacak. O bolluk zamanları kendinize yetecek kadar tahılları alın, gerisini başaklarında bırakın ve depolayın, silolara depolayın. Daha sonra kıtlık zamanı geçtikten sonra da bir yıl çok sayıda bol mebzul meyve olacak, üzüm sıkacaksınız, meyve sıkacaksınız der. Krala tabir anlatınca kralın çok hoşuna gider. O halde onu getirin buraya der. Getirirler Yusuf Aleyhisselam'a. Der ki Yusuf Aleyhisselam, beni çıkarmadan önce kadınların bana attığı iftirayı kral araştırsın. Bunu kendim için yapmıyorum. Hainlerin başarılı olamayacağını ispat için yapıyorum. Yusuf Aleyhisselam huzuruna getirir kral ve olayı araştırdığında Züleyha suçunu itiraf eder. Ben nefsimi temize çıkarmak istemem ama hainlerin kazanamayacağını ispat için bunu yaptım der. Kraldan da kendisini hazinenin başına geçirmesini ister. Kral Yusuf Aleyhisselam'ı maliye nazırı yapar. Yusuf Aleyhisselam aynen rüya tabirinde olduğu gibi başakların bir kısmında mahsulatı, tahılları bırakır, siloları doldurur. O kadar bolluk olur ki silolar almayacak kadar her yer bolluk bereket içerisinde. Ve Mısır gereken iktisadı yapmıştır. 7 yıl kuraklık olur. Mısır'da, Kenan ilinde, Filistin'de, çöllerde ve Yakup Aleyhisselam'ın evlatlarının da tahılları, erzakı biter. Duyarlar ki Mısır'da iyi bir vezir varmış, gelene yardım ediyormuş, tahıl veriyormuş, bolluk bereket varmış. Kervanla gelirler ve Yusuf Aleyhisselam'dan bol bol tahıl alırlar. Yusuf Aleyhisselam onları tanır. Der ki Onun da yükünü doldurur, bol bol verir. Giderken de görevlilere der ki verdikleri ücreti geri kendilerine iade edin, yüklerin arasına koyun. Ve gelirken bir daha gelin, kardeşinizi de getirin daha bol veririm diye gönderir. Onlar giderler, babalarına olanı anlatırlar. Babaları Bünyamin'i vermek istemez. Yusuf'un başına gelenden sonra Bünyamin'i ben size nasıl teslim ederim? Ağlarlar, yalvarlar, yakarırlar. Yüklerini indirirler. Bir de bakarlar ki ücretleri kendilerine iade edilmiş. Bu kadar iyi bir insan varken, bizden de istemişken kardeşimizi niye göndermesin diye babalarını zorladığında Allah'a sığınarak kardeşi Bünyamin'i diğer üvey kardeşlerine Yakup Aleyhisselam oğlunu teslim eder. Gelirler beraber tekrar. Yusuf Aleyhisselam Bünyamin'i tanır. Öz kardeşidir Bünyamin. Hemen kenara çeker, der ki ben senin kaybolan abin vardı ya Yusuf. Ben Yusuf'um. Sakın ses çıkarma. Kimseye belli etme. Şimdi ben onlara bir plan kuracağım. Tahıllarını yüklerler. Bünyamin'in de bineğine tahıllar yüklenir, erzak yüklenir ve 11 kardeş yola çıktıklarında görevliler durdururlar, yolu keserler. Durun, kralın tası çalınmış, altın tası çalınmış, onu arayacağız derler. Yusuf Aleyhisselam da gelir peşlerinden. Bütün kardeşleri ararlar. En sonda Bünyamin'in bineği aranır. Bünyamin'in bineğine görevliler o tası koyduğu için Bünyamin'in bineğinde tas çıkar. Bu kardeşiniz hırsızlık yapmış, bunu alıkoyacağız der Yusuf. Derler ki ne olur babamız onu zaten zorla gönderdi, yeminle söz alarak gönderdi. Bizden birini alıkoy. Hayır, kanunlar öyle de bize müsaade etmez. O zaman zulmetmiş olurum. Sizdeki ceza nedir diye sorar. Bizde de ceza kim hırsızlık yapmışsa onun hapsedilmesidir derler. Yusuf Aleyhisselam Bünyamin'i alıkoyar. Gidin, gidin der ve onları gönderir. Gelirler, ağlarlar. Babası inanmaz. Hırsızlık yapacağını nereden bilelim baba, biz sana söz verdik ama hadi tekrar gidin aramaya koyulun. Ne olur der. Gözüne ak düşer, gözleri görmez olur Yakup Aleyhisselam'ın. Giderler tekrar kardeşleri, üvey kardeşleri. Yusuf Aleyhisselam bu sefer onlara gerçeği açıklar. Ben sizin kınadığınız, kuyuya attığınız, dövdüğünüz üvey kardeşiniz vardı ya. Ha, sen o musun? Evet ben oyum. Bu da Bünyamin, bilerek bıraktım. Şimdi gidin babamı, ailemi alıp hep beraber gelin der.
Babasına gömleğini gönderir Yusuf Aleyhisselam. Yakup Aleyhisselam Yusuf'un kokusunu alıyorum demeye başlar daha haberci gelmeden. Bunamışsın sen derler. Yusuf öleli çok oldu. Hayır hayır, onun kokusunu alıyorum. Bünyamin'in kokusunu alıyorum. Getirirler. Haberci gelir, Yusuf'un gömleğini babasının gözüne sürerler. Babası alıp eline yüzüne sürünce gözleri açılır. Görüyorum, görüyorum demeye başlar. Ve sevinir. Hep beraber hanımını da alır, Mısır'a gelirler. 11 kardeş, anne ve baba Yusuf Aleyhisselam'ın huzurunda, Yusuf Aleyhisselam'ın önünde onu selamlarlar. Ey babacığım, işte gördün mü? Küçükken gördüğüm rüyanın tabiri şimdi çıktı der. Ay, güneş ve 11 gezegen bana secde etmişti. Sonra huzur içerisinde Mısır'da yaşamaya başlarlar. Yusuf Aleyhisselam bir rivayete göre Züleyha ile, bir rivayete göre Züleyha'nın kızıyla evlenir ve Mısır'da sultanlığı devam eder. Allah doğruların yardımcısıdır. Cenab-ı Hak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ayetlerin devamında diyor ki, ey Muhammed, sen bunları bilmiyordun. Biz sana bunları açıklamasaydık sen bunları nereden öğrenecektin? Yusuf'un kıssasında insanlar için çok büyük bir ibret vardır. Evet, bizim alacağımız ders kardeşler arasındaki kıskançlığın nerelere vardığıdır. Ama tevekkül eden, Allah'a güvenen, doğruluktan ayrılmayan insanlar sonunda mutlaka kazanacaktır. İftiraya uğramış olanlar, itilmiş kakılmış olanlar, haksızlığa uğramış olanlar, zulme uğramış olanlar, yok yere ceza çekmiş olanları Allah iyilik yaparlarsa iyiliklerini zayi etmeyeceğini Yusuf suresinde beyan ediyor. Allah-u Teala adildir. Mısır'ı kuyuya attılar. Allah onu Mısır'a sultan yaptı. Mısır'a sultan yaptılar. Cenab-ı Hak iyilerimizi kuyuya atılsa da sonunda sultan olmayı nasip eylesin.
Amin.
Yusuf Aleyhisselam'ın o iffetinden, namusundan, erdemli kişiliğinden, takvasından gençlerimize nasip eylesin.
Amin.
Mahşer günü Arş-ı Ala'nın gölgesinde gölgelenecek en önemli zümrelerden biri de kendisini dünya güzeli bir kadın bile olsa zinaya davet ettiğinde ben Allah'tan korkarım diyebilecek Yusuf Aleyhisselam gibi gençlerdir, kişilerdir. Rabbim gençlerimizi